Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esmer bir Genç. Evet, bugün arkadaşlar benim yaşıtlarımla olan kanalları inceliyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu kanallar kim arkadaşlar? Kerim Demir, Gençhane, Mehmetcan Yazıcıgil ve Enes Aslanlı arkadaşlar. Neyse, anlatmayayım ve geçelim. Arkadaşlar öncelikle bu 4 kanal benden, 4'ü de benden bir yaş büyük. Ne ilk olarak Kerim Demir arkadaşlar. Kemir Demir. <laughs> Kerim Demir. Arkadaşlar Kerim Demir 87 bin abonesi var. Abone hemen o zaten bir video attığı anda bildirim geliyor. Arkadaşlar Kerim eğlence amaçlı videolar çekiyor. Ne zaman katılmış videoya bir bakalım. 2 Mayıs 2016'da katılmış ve 9 ayda 87 bin abone. Bence çok iyi. Bunun zaten eski kanalı vardı, 15 bin abone Radiance. Orada takip ediyordum ben onları. 7,5 milyon izlenme almış. Çok güzel kardeşim, devam et. Nice 100 binlere, 150 binlere, 200 binlere. Daha fazlası 1 milyon hak ediyorsun sen. Çok fazla emek veriyor, montaj yapıyor. Ve son bir video atmış. Bunu ben izledim zaten. Bir YouTuber'ın kabusu, bakalım. Telif hak atma oldu. TTNet yalnız çok hızlı, çok fazla, çok hızlı açıldı, yemin ediyorum. Evet. Full HD gösteriyor şu an. Kaliteli. Neyse TTNet benim çok yavaş. Öteki YouTuber'ımıza geçelim. Öteki YouTuber'ımız arkadaşlar Gençhane. Gençhane arkadaşlar bildiğiniz üzere bu ay bayağı patlama yaptı. Mega patlama, büyük bir patlama yaptı. Kerim Demir de aynı şekilde öyle bir patlama yaptı bu ay. Bu ay ama en çok patlama yapan YouTuber galiba bu. Yani neredeyse çocuk 10.000 aboneden 60.000 abone oldu şu an. Şu an 62.000 abone. Şu an video çektiğimde 62.000 abone. Siz bu videoyu izlediğinizde çok rahat bir 63.000 olmuştur. Arkadaşlar Mehmet eğlence içerikleri çekiyor. Mehmet'ten ben 5 gün önce başlamışım fakat çocuk 60.000 abone şu an ve Kerim Demir, Kemir Demir'den daha fazla izleniyor. 21 Ağustos'ta katılmış. 5 ay olmuş şu an katılalı. 62.000 abonesi var. 6,5 milyon izleme bak. 6,5 milyon. Helal olsun sana ya. Sen devam et. Son videosuna bir bakalım. Son videosunu izlemedim. İzlemedim. Girdim, like attım, sadece çıktım. Kanalım telif yedi aynen. Introsuna bari bayıldım. TTN çok hızlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarım saatten beri açılmıyor. Bekliyorum ha. Kapanmıyor reklamla. Ha. Dın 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 dın. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar 4'ü de 15 yaşında. Arkadaşlar Mehmet bu arada clickbait yaparak büyüdü. Yani clickbait yapmak serbest biliyorsunuz YouTube'da, ben de clickbait yapıyorum biliyorsunuzdur. Clickbait yapmak serbest ama bayağı dislike alıyor. Dislike'ları gördüğünüz gibi 1800 dislike almış dün attığı video. Clickbait yapmazsan daha iyi yerlere gelebilirsin Mehmet. Ve şu kanal PP'nin kanal profil fotoğrafını değiştirsen diyorum artık. Çok eskidi yani. Baştan beri o var biliyorum ben. Ve sıradaki YouTuber'ımız arkadaşlar Mehmetcan Yazıcıgil. Bu arkadaş ben bunu ilk gördüğümde 18 yaşında vardı dedim yani. Lise 4, lise 3 gösteriyor. Fakat arkadaş lise 1'miş. Yani bayağı büyük gösteriyor. Bir video atmış, sınıflara esir olduk, bulutlara esir olduk parodi. Bu çocuk da arkadaşlar full eğlence, parodi amaçlı şaka videoları, troll videoları çekiyor. Dediğim gibi bunların hepsi kanalları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onlara da abone olsanız sevinirim. Evet, sınıflara esir olduk. Okuldan biraz çekip rahatladık. Clickbait. Okuldan biraz çekip rahatladık. Ne diyor lan? 21 Kasım'da katılmış. 2 sene olmuş YouTube'da fakat emeğini alamıyor galiba ya. 20.000 abone olmuş. 1,5 milyon izlenmiş. Nece 100 bin lira sende. 100, 150 bin lira. Zaten gençhane bir ay sonra olur 100. Neyse. Sonraki turumuza geçelim. Sonraki turumuz arkadaşlar Enes Aslanlı. Bu çocuk da 15 yaşındamış arkadaşlar. Bu çocuk da full eğlence, troll, şaka videoları çekiyor. O ne la? Kardeşime jurnalist izledim. What the fuck, ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Kötü yorum kahvesi de bir video atmış en son. Parodi, şaka, eğlence videoları çekiyor bu da. Ne zaman katılmış YouTube'a bir bakalım. Ben 15.000 abonesi var bunda bu arada. Nice 50 binlere, 100 binlere. 11 Nisan'dan katılmış 2016'da. İyi gidiyorsun. Eğer böyle devam edersen 100.000 abone çok kısa sürede ulaşırsın. 778 bin izlenmiş. 15.000 abonesi var. Güzel kardeşim, devam et. Kanalını bırakma. Arkandayız senin biz. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi bu kanalları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onlara da abone olursanız sevinirim. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.